Ay çocuklar. Bugün yeni öğretmen gelecek.
Evet ben eski öğretmenimi istiyorum.
Ya.
Ya ben de öteki öğretmenimizi çok seviyordum. İnşallah bu gelen öğretmen iyi olur.
Ya moruk bu da iyidir ya.
İnşallah.
Kafalarız onu sen rahat ol ya.
Bana moruk dedi.
O neresi mi?
Ha pardon kanka diyecektim ya.
Hiranur sen ona moruk de.
Onu da kafa...
Moruk.
O- Onu kanka idare eder. Onu da kafalarız ya sen rahat.
Ama o atarla giderli olursa ben onu müdüre söyleyeceğim.
Bence de söyleriz.
Ya boş ver sen. Şikayet etme biz onu hallederiz ya.
Ha?
Hallederiz diyor bak. Enes. Aa, Barbie kaleminle mi geldin?
Evet.
Ben her daim ders çalışmaya devam edeceğim.
Sen çalışkan bir öğrenci misin?
Sen çalış moruk. Çalış sen çalış.
Evet.
İnek misin?
Bu da herkese Burak diyor. ha.
O inek.
Burada herkese moruk diyor ha.
<laughs> O sınıfın ineği, bu sınıfın delisi.
Ben de sınıfın güzeli.
Bu da sınıfın havalı kızı.
Bu baş.
Baş.
Ne deniyordu? Ha- Havalı kızlara ne deniyordu? Bir şey deniyordu.
Popi.
Ne deniyor?
Popi mi?
Ha.
Popi kızı ol sen de. Popüler kızı ol. Ha tamam.
Evet.
Neyse bekleyelim birazdan öğretmen gelir. Öğretmen gelmeden öğretmenin sandalyesinde biraz oynayayım diyecektim.
Otur ya otur.
Geldi.
Ne yapıyorsun sen benim sandalye?
Öğretmenim hoş geldiniz.
Öğretmenin sandalyesine oturulur mu ya?
Oturulmaz mı?
Wow.
Sa- Tabii ki oturulmaz. Bak onlar farklı mı farklı?
Ay özür dilerim öğretmenim.
Sakın bir daha görmeyeyim. Geç yerine.
Tamam öğretmenim geçiyorum. Ay, Çok fena. Ne yapacağız?
Ya tuvalet giderli bu ya.
Çok fena.
Ne diyorsunuz ya?
Atarlı gider. Ya size demedik öğretmenim.
Size demedik hocam.
Ders çalışıyoruz da bir dakika öğretmenim.
Evet, biz buna dedi. Siz gelmeden bu bize moruk dedi.
Ya öğretmen gelince ayağa kalkın. Lütfen.
Ha ayağa kalkın çabuk çabuk.
Aa.
Ne diyor?
Ayağa, ayağa kalk diyor.
Bu kalkamaz ki.
Ayağım kalktı. Aa pardon.
Öğretmen varken bacak bacak üstüne atılmaz.
Atılmaz mı?
Hayır, saygısız.
Çok saygısızsın.
Saygısız.
Kalk kalk.
Evet.
Ya bunlar işimiz var.
Kalksana.
Bunlar işimiz var ha.
Bu da laptop getirmiş.
Evet evet.
Har- Hayırdır üniversitede miyiz?
Evet.
Ders çalışıyorum hocam.
Okula laptop getirilir mi?
Hocam çok çalışkan.
Evet.
Hocam ders çalışıyorum.
Telefon bile yasak onu nasıl getir?
Hocam ders çalışıyorum.
Bana ne? Defter kitap getir. Sinirimi bozuyor.
Bunun telefonu var.
Oturun ya otur.
Oturun tamam otur.
Hocam bunun telefonu var cebinde.
Moruk bir dakika sus moruk ya.
Ya hocam.
Bak arama yaptırtırım tüm her şeyiniz gider.
Burada telefon hocam.
Sen makyaj malzemesi getir.
Öğretmenim, öğretmenim ben çok geride kaldım boyum kısa. Sizi zor görüyorum öğretmenim. Acaba
Ya ne yapıyorsun?
Öğretmenim.
Ya derste bir şey yenir mi?
Öğretmenim sizin şeyinizi aldı.
Ayrıca o benim nasıl yiyorsun ya izin almadan?
Bize getirmediniz mi hocam?
Hayır benim tabii ki size niye getirmeyeyim?
Öğretmenim.
Sen yiyecek biz bakacak mıyız?
Evet.
Bu nasıl öğretmen ya? Ya bir dakika.
Çal.
Öğretmenim bunun telefonu var.
Ha ya arkadaş ya bu nasıl bir arkadaş?
Hayır. Seni sınıftan alacaklar.
Sen De şu laptopu kaldır artık bak.
Ben nasıl bir sınıfa düştüm ya?
Bu bana moruk derse böyle olur işte.
Ne yapıyorsun ya?
Ben mi?
Evet.
Hocam öğretmenim pardon hocam hoca camide. Ee, üzüm arıyorum.
Üzüm mü arıyorsun?
Evet.
Ya hem benim üzümümü mü yiyorsun hem benim üzümümü mü arıyorsun ya?
Ama yazık bir tane yere git düştü ya.
E sanki alıp yiyeceksin bırak orada kalsın.
Yer o yer
Yiyeceğim hocam.
Hocam.
yer.
Ben yerim yer.
Ay ne var kızım ne?
Vitamin vitamin.
Ben, ben bunu göstereyim mi arkadaşım? Hava atacağım da.
Ne?
Bak.
Ego tavan yemin ediyorum saygısız seni.
Hocam.
Ne?
Ne ders işleyeceğiz? Ben hazırım.
Bu da ders manyağı ya.
Ben de.
<laughs> Allah Allah. Oh.
Hocam.
Ne?
Hocaya bak.
Öğretmenim. Bu
Öğretmene bak.
Ne ne?
herkese moruk diyor.
Kanka.
Ya sensin moruk ya.
Ya aramızda bizim aramızda sen niye öğretmene söylüyorsun ya?
Bu da buna da moruk diyor.
Tamam aramızda. Hayret bir şey.
Ay susun be.
Şşş. Sus kızdı kızdı canım.
Kız gülme.
Öğretmenim dersteyiz ama bu küçük Poppy çok gülüyor.
Ne?
Dersi dinlemiyor.
Ben bir nasıl sınıfa düştüm ya?
Ders işletmiyor ki dersi dinleyeyim.
Vallahi öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim.
Ya. Ne?
Siz burada meyve yiyorsunuz biz bakıyoruz ama.
Defter çıkartın bak üzümü aldı.
Al ye al. Ö, pardon.
Ben yemem onu yere düştü. 3 saniye kuralı var. 10 saattir orada. Kız üzümlerimi bırak. Bak üzümü alıyorsunuz.
Üç tane kuralı.
Bak yine ayağımın altından üzüm çıktı.
Hocam ders işleyelim artık ya.
Sınıfın ineği.
Hay.
Bu ne
Manyak. Ders manyağı.
Hocam bana manyak dedi.
dersinden kafayı bozmuş ya. Ya ders çalışmak zorunda mıyız? Sen ne sussana ya.
Bir sussana ya.
Ya bir konuşmayın artık ya.
Lala.
Tamam sus. Herkes sustu. Pıt.
Tamam sustuk öğretmenim.
Buranın öğretmeni benim tamam mı?
Çok sinirleniyor. Çok soğuk.
Kızım bir düzgün otur.
Öğretmenim bu havalı kız ya rahat duramıyor.
Saça bak beyazlamış.
Yok beyazlamadı öğretmen moda o, moda.
Yo. Moda bu.
Moda mı?
Evet.
Açtın mı ne yap?
Tabii açıcı açtı saçlarını.
Evet açtım.
Çok güzel saçları var değil mi?
Uzun uzun saçlarım.
Seninki daha güzel.
Ay öğretmenim çok teşekkür ederim ya.
Öğretmenim bu nasıl ya sen?
Ha.
Bacak bacak üstüne atılmaz.
Ya buna iki dakika konuşsun.
Ben benden izin almadan konuşmayacaksınız.
Aha.
Öğretmenim.
Oh!
Öğret
Ay, çek o ayağını.
Aa, pardon hocam.
Senin disiplin kuruluna söylerim bak.
Iy.
Söyler misin?
Evet.
Öğretmenim. Öğretmenim ben çok acıktım.
Ne yapayım dersteyiz. Ya yeme artık üzümlerimi.
Al üzüm ye.
Üzümlerimi yiyip yiyip duruyor. Nereye koyacağım ben bunu ya?
Ben, ben şundan bir tane muz aldım.
E, inekçim al sen ye.
Ya yürü git.
Ne biçim yer?
O da kafa, o da bizden oldu artık o da.
Evet. O da bizden olmaya başladı.
Bu buradan düşer mi?
Düşer.
Düşebilir öğretmenim. İsterseniz salıncağınıza koyun.
Oradan da dökülür diye koymadım.
Telefon aldım.
Bir şey yok öğretmenim. Siz şey yapabilirsiniz.
Yok yok bir şey yok.
Öğretmenim oradaki telefon yok.
Ha ha. Nereye koyayım ben bunu ya? Elimde kaldı.
Öğretmenim.
Hep sizin yüzünüzden.
Öğret
E, ellemeyin artık.
Öğretmenim bu Poppy çok fena.
Ama öğretmenim.
Susun. Hepiniz susacaksınız. Benden izin almadan nefes dahi almıyorsunuz.
Çabuk. Şimdi bunu açıyoruz.
O benim.
Ne bu? Ne?
Öğretmenim telefon vardı. Bu bir. İkincisi ben bunu e, gösterebilir miyim? Hava atacağım da.
Kızım.
Öğretmenim bo boğulacak bu palyaço kılıklı çocuk.
Olarak.
Burası sosyal medya mı? Nasıl göstereceğim kalem?
Bak bak. Sen böyle bir şey gördün mü?
Öğretmenim, öğretmenim çocuk gidiyor bayıldı.
Ay nefes al be tamam. Görmedim seni ya. Ay ne oluyor be?
Ölecektim öğretmenim ya.
Öğretmenim.
Ne var?
Telefonum aldık ama oradaki, oradaki telefon yok.
Kızım bir sus artık ya. Kız sus artık ya. Çeneni kapa.
Sosyal medya yasak.
Ya ben sana ne dedim? Benden izin almadan konuşmayacaksın ya.
Ama yalan mı?
E, gülme. Ne ne ne?
Arkaya geçebilir miyim?
Geçemezsin önde duracaksın.
Gel kanka arkaya gel moruk.
Bak. Düzgün konuş arkadaşlarına.
Hocam aramızda ya.
Ya moruk dedi çocuğa ya.
Öğretmenim bu oyuncak getirmiş.
Ne var?
O benim değil o morun.
Buraya oyuncak getirme. Burası ne ya?
O morun.
Burası hayvanat bahçesi mi ya? Oyuncak ne alaka ya?
Ya hayvana bak çıksana oyuncaklar.
Çok alaka kızım. Sus bak gülme.
Oyuncağımı verin.
Hani onundu? Oyuncağı ver bana.
Öğretmenim.
Hocam.
Ay kırdı oyuncağı.
Kırdın al. Al kırdın.
Hocam.
Ne var?
Derslerimden geri kalacağım.
Ya sus be sen de.
Ders çalışmak istiyorum.
ben de.
Ya ben dersi anlatıyorum bir kere. Sen farkında değilsin. Burada en önemlisi ders değil hayat dersi tamam mı?
Dır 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 yemin ediyorum geldiğinden beri ya.
Hayat dersi.
Hayat dersi veriyor.
Ben size burada ders anlatmasam da hayat dersi veririm. Ben ne zamana su içemezsin bir kere. Bir de Barbie'li bardak getirmiş. Neredeyiz kızım biz? Çizgi filmi, Cartoon Network mü?
Öğretmenim bu havalı bir kız olduğu için bakın kıyafetlerine falan bakın.
Mickey Mouse, Barbie ama yaşlı.
Evet. Evet.
Ben yaşlı değilim ki bu moda.
Artık derse mi başlasak?
Moda.
İyi. Çok istediniz.
Çok.
Alın şu kağıtları. Her sayfaya yazı yazacağız.
Ne yazayım?
Tıklım tıklım tamam mı?
Buyur al kanka.
Tıklım tıklım mı yazacağız?
Evet.
Ben bilgisayara not
Tıklım tıklım.
Evet.
alıyorum hocam.
Her şey ver kalem tıklım tıklım yazacağım.
Kalem kutu orada ya.
Kalem versene. Öğretmenim bir kalem var mı?
Ya çocuğum burası okul. Sen çantan nerede senin?
Çantam evde kalmış.
Kalemlik.
Evde kalmış.
E sen kendin de unutsaydın.
Annem kalkmadı sabah. Ben çağırdım kalkmayınca. Ben de böyle çıktım geldim.
E niye senin aklın yerinde değil mi? Sen niye kendini?
E ben daha çocuğum.
Öğretmenim.
Ha, Bir yere gitmiyor muyuz biz?
Ne biri ya lise burası.
Lise mi?
Evet.
Ben yanlış sınıfa gelmişim öğretmenim ben gidiyorum.
Bay bay.
Gideyim mi?
Yok kal.
Kapı orada girebilirsin.
Gitme gitme.
Ama ben konuları anlamam. Birdeyim ben.
Nasıl bilirsin ya? Kocaman olmuşsun.
Moruk gel arkaya ben sana öğretirim.
Muzumu ver.
Bu da moruk deyip duruyor oradan bak ineksin güya. Uçacağım şimdi sana.
Öğretmenim bir şey diyebilir miyim?
Gel arkaya.
Ne var?
Sopayı mı kullansak biraz?
Sopayı kullanalım bence.
Bence de ya.
Hmm, gel bakayım sen buraya. Laptopçu çocuk, inek çocuk gel buraya.
Bana mı? Yetişebiliyorsanız buradayım hocam.
Siz bana verin öğretmen.
Buraya gel dedim.
Hayır.
Siz bana verin.
Buraya bak tek ayak üzerine bekletiyorum. Çabuk şuraya gel.
Gelemem hocam.
Buraya geleceksiniz.
Muz yiyor.
Hocam.
İlla disiplin kurulu toplayacağız bak.
Hocam gelemem.
Muz yiyor.
Ne yapayım dilekçe mi yazayım? Okuldan mı attırayım seni? Çabuk şuraya gel. Bak hala laptopa bakıyor. Ay, buraya gel lan.
Abo.
Kalk ayağa.
Hocam kalkamam.
Kalk ayağa.
Hocam.
Elini böyle yap.
Vur, vur öğretmenim, vur
Hocam.
Elini böyle yap.
öğretmenim.
Kalkamam.
Öğretmenim bu bize moruk diyor.
Elini böyle yap diyorum. Kıt mısın? Bir daha.
Aa!
Bir kere daha.
Abo.
Hocam valla vurun ya.
Sen aa ne yiyorsun sen? Derste bir şey yenir mi?
Öğretmenim sizin şeylerinizden aldım.
Yemiyorum, yemiyorum.
Sen de benim muzumu Allah'ım istifa edeceğim ya.
Ne edecek? Poşetlerini istifa edecek, ortalığa batıracak. Öğretmenim yapmayın ya.
Aa, telefon.
Ha telefon.
Hepinizi disiplin kuruluna vereceğim.
Aa telefon bıraktım öğretmenim. Kusmayın kusmayın lütfen istifa etmeyin.
Niye kusayım ya?
Kusmayın kusmayın.
Aa istifa edeceğim değil mi?
Elini getir.
Ha?
Elini getir.
Elimi mi?
Aha böyle yap.
Elim. Elim gelmiyor.
Böyle yapsana çocuğum.
Öyle yapamıyorum ben. Gelmiyor, kapanmıyor böyle.
Size hepinize IQ satın alacağım. Elini böyle yap.
Akü ne ya?
Akü akü araba aküsü.
Araba, aa benim arabanın aküsü bitmişti ya.
Senin araban mı var? 18 yaş altı nasıl araba sürer?
Baba. Babamın arabası, babamın.
Kaçırıyor moruk.
Babanın mı?
Evet.
Kız nereye gitti ya? Çocuğum benden habersiz ayağa nasıl kalkarsın ya?
Çöpümü attım hocam ya.
Çöpünü attı ya.
Hepinize hayat dersi vereceğim. Yemin ederim hepiniz hiçbir şey bilmiyorsunuz.
Çöpümü atmak
Bekleyin.
O zaman başlayalım öğretmenim.
suç mu?
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım. Hayat dersine başlıyoruz.
Hayır madem kendinizi bu kadar zekalı sanıyorsunuz soru soracağım. Bak basitten zora gidelim. Bir tek bu bana bakıyor. Lan bana bakın. Listen to me.
Tamam.
Anladın mı?
Yes.
Ne dedi?
Aferin.
Yes, no, yes.
Teacher.
Ne dedi ben anlamadım.
Ben de anlamadım ki.
Biz
Nasıl anlamadın ya?
Bir daha söyler misiniz öğretmenim?
Listen to me.
Listen to me.
ya diyor ki derse başlıyoruz.
Listen to me dedi.
Hı hı.
Ne demek oluyor ne demek?
Hayır ya.
Ne demek o öğretmenim?
Ders bitti teneffüse çıkıyoruz demek.
Hayır be.
Ha.
Beni dinleyin dedim. Otur. Başlıyoruz derse.
Başlayalım öğretmenim.
Öğretmenim ne anlatacaksınız? Şu, şu benim önümü kapatıyor öğretmenim beyaz saçlarıyla kokoş kız.
Ya
Kız az eğil sen de kız göremiyor.
Şöyle şu e, öbür arkadaşa doğru git.
eğildim.
Gel bana doğru gel.
Lan eğil diyorum kafanı eğ.
Eğildim.
Öğretmenim ayağa kalkıyor ya. Sizi göremiyorum.
Şöyle geçeyim ben. Ya kızım kaşınıyor musun sen ya?
Öğretmenim bu kız çok şımarık. En iyisi ben sizin yanınıza geleyim öğretmenim.
Gel.
Geliyorum.
Geldim.
Sen nereye gittin?
Ya bu kız çok şımarık ya.
Evet öğretmenim bu kız çok şımarık. Sınıfta kalması lazım.
Bunu, bunun annesini babasını çağırıp da verip gitsin bunu.
Bu arada diyor.
Ya tamam susun be. 5 çarpı 5.
5 çarpı 5 10.
Yirmi.
On on öğretmenim.
On mu?
Evet.
Ben biliyorum.
Sen kaç?
25.
Aferin inek çocuk. Sen kaç demiştin?
İnek deme o.
Ha.
Öğretmenim.
Ben on dedim.
Tuvalete gidebilir miyim?
On mu dedin?
Evet.
Ay Allah'ım gözümün önü kararıyor. Ne?
Hocam bana 100 verin.
Tuvalete gidebilir miyim öğretmenim?
Lan derse başlayalım. Beş dakika oldu. Nereye gidiyorsun ya? Buraya gel. Çabuk buraya gel.
Mor.
Öğretmen deli, öğrenciler deli.
Getir getir benim de tabağıma
Neyse ben oturayım şuraya bari meyveyi yek. Öğretmen gelmedi.
Aa geldi.
Geldi.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Yok öğretmenim siz gelene kadar.
Ben sana dersin başında ne dedim?
Ne dediniz?
Hatırlamıyor musun?
Hatırlamıyorum ben onu kim eksik?
Ben sana dersin başında dedim ki orası öğretmenlerin sandalyesi oraya oturamazsın dedim.
Ha evet demiştiniz öğretmenim özür dilerim.
Ee, hatırladım.
Öğretmenim yüzünden kaldı.
Ay, öğretmenim bu hepsini meyvelerinizi yedi bitirdi ama. Ben daha bir tane yiyemedim ağlayacağım ya.
Ya Ben de ağlayacağım ya.
Şu inek de yemedi hiç.
İnek yemesin boş ver.
Öğretmenim.
Ne var?
Burn can ders var mı?
Bugün canlı ders yok. Bugün yüz yüze ders.
Öğretmenim böyle değil sen.
Otur be ne yapıyorsun ya?
Öğretmenim bir şey diyebilir miyim?
Ne?
Bu sınıf kafayı yemiş.
Ya bence de hepiniz kafayı yemişsiniz ha.
Sen de dahil.
Ben kafayı yemedim. Ben gayet normal bir insanım.
Artık.
People.
Bak.
Tabii çok normal bir öğretmenimiz var. Sabahtan beri sadece 5 çarpı 5'i sordu.
25
Ya bu iyice zıvanadan çıktı ya.
Lan!
Saçma.
Öğretmenim, öğretmenim canlı derste peruk çıktı.
Canlı ders değil bu. Yüz yüze ders.
Ha pardon. Pardon öğretmenim. Şapka gitti kel göründü öğretmenim. Yaşlıymış bu bizi kandırdı.
Bizi kandırıyor moruk ya.
Bunun sakalı bıyığı da var. Ben anlamadım. Bu nasıl ilkokula gidiyor?
Öğretmenim bu demek ki hep sınıfta kalmış.
Evet.
Ay abo seninle işimiz var.
Çok.
25 çarpı 25.
25 çarpı 25.
He.
Oha hocam.
Oh.
Oha hocam be.
Pardon hocam.
Saygı çerçevesi içerisinde konuşmak zorundasın. Bunu sana ilkokulda öğretmediler mi?
Öğretmenler hocam.
Git ilkokula baştan başla.
Otuz. Kırk. Yirmi beş çarpı yirmi beş.
Öğretmenim bunun hiç kalemi yok bir şey yok, eliyle yazıyor ya.
Al yaz ya.
Ya!
Krem değil mi o?
Hayır ya.
Hocam ben söyleyeyim mi?
Kalem o kalem.
Kalem mi?
Evet.
Ha varmış kalem.
Hadi çarp 25 çarpı 25 bekliyorum.
Hocam ben söyleyeyim mi?
Söyle.
625.
Oo.
Aferin.
625 yapıyormuş bak öğrenmiş olduk. Hemen yaz not alalım.
Evet yani not alın.
Ha.
İnek burada.
Ya!
Evet.
Kalemin tersiyle nasıl yazıyorsun ya?
Ha pardon ya.
Yo.
Öğretmenim boşuna bu kalmamış sınıfta.
Ya bence de boşuna kalmamış ya.
Baba parası yiyor demek ki işler çalışmıyor.
Senin baban zengin mi?
Çok.
Bana da versin söyle.
Ne verecek?
Bana da.
Para?
Para mı?
Bana.
Ya ders çalışmaya ya burada başımın etini yedim ya.
Rüşvet istiyor. Bunu milli eğitime bildireceğim.
Ya senin sınıfı geçmen için öğretmene rüşvet vermen lazım.
Kayıt alır mıyız?
Alıyoruz.
Ben kayıt alıyordum bilgisayarda
Milli eğitime vereceğim ben bunu.
Milli eğitime gideceksin öğretmen.
Neyse öğretmen duymasın.
Bır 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 bır. Sabahtan beri bır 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 dır dır dır. Bir susmak bilmediniz.
Vallahi bizim bu öğretmen ne öğretmeni çok güzel ders anlatıyor. Bu ne öğretmeni? Öğretmenim siz ne öğretmeniydiniz?
Hocam.
Felsefe.
Ha, fel ha.
Ama matematik sorusu sordum.
Kalemime bakın.
Felsefe öğretmeni. O yüzden hayat dersi veriyormuş bize.
Kalemime bak.
Bak öğretmen ne de öğretmen olduğunu bilmiyoruz.
Bak bak bak. Moruk bak.
Çok güzel kalemim var kokuşum.
Hocam peki Aristoteles hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne hakkında?
Aristoteles.
ne diyor?
Eee dedi gözü.
Aristoteles kim ya?
Felsefeci ünlü filozof. Sen nereden bilmiyorsun bunu?
Ünlü filozofları tabii ki biliyorum. Kapa çeneni.
Hmm.
Hı, Bak senin yemin ederim benim sabrımı zorluyorsun.
Hmm. Ben senden iyi biliyorum lan.
Öğretmen.
Nefes almadan konuştu fark et.
Terbiyesizlik yapma öğretmene. Geç yerine. Yeter be.
Öğretmen.
Terbiyesiz ya.
Öğret.
20 yıldır bu okullara gelip gidiyorum. Yeter terbiyesizlik yapma bayana. Yeter.
20 yıldır okula gidip geliyormuş.
Otur sen de. Ah pardon öğretmen.
6 yaşında başladıysa 26
Anne.
Ay bu ne yapıyor?
yaşında.
Öğretmenim.
Çocuğum, TC kimliği kartını bana verir misin?
Öğretmenim.
Evde kaldı.
TC kimliği.
Evde kaldı.
Tüh, yaşına bakacak.
Aa zil çaldı.
Yaşına bakacaktınız.
Kesin 26-27 yaşında.
Zil çaldı zil. Teneffüs.
Zil mi çaldı?
Yo, çalmadı.
Yo. Ben duymuyorum.
Ben yan, yanlış mı duydum?
Zil çaldı.
Çaldı mı?
Çalmadı.
Çalmıyor.
Ben de duymadım bilmiyorum.
Yaşlandım ya kulaklarım hani.
40 dakika yaşlandım dedi.
Ya.
Öğretmenim ben çok yoruldum. Şöyle oturabilir miyim biraz?
Hayır ya git kendine otur ya.
Gidiyorum öğretmenim.
Git.
Kimin o su? <gasps> Ha, öğretmenim siz su.
Suyumu almış ya.
Öğretmenim bu da sizin namından su içti. Öğretmenim.
Kalk ayağa buraya geliyorsun çabuk.
Öğretmenim bu inek hep laptop'tan ders bakıyor.
Buraya gel.
Ben mi?
Telefonunu eline aldı öğretmenim.
Buraya gel. Kalk ayağa çabuk gel şuraya.
Öğretmenim. Öğretmenim.
Al şunu.
İnek lap tepleri o laptopun arkasından telefona bakıyor öğretmenim.
Al şunu. Öğretmen al.
Ne?
Telefona bakıyor.
Hayır.
Buraya gel.
Hayır.
Çabuk telefonu veriyorsun.
Bakayım.
Hocam kalkamam.
Tek ayak üstünde durması lazım.
Öğretmenim. Ne zaman?
Zil çaldı zil ben gidiyorum.
Gidiyor.
Ah, Öğretmen.
Ya gidemezsin. Geç şuraya seninle daha işimiz var. Çabuk geç şuraya. Bekleyemem seni hadi.
Ya bu nasıl bir sınıf? Nasıl bir okula düştüm ben ya Rabbi?
Geç bakalım hadi. <laughs>
Ne yapacağım?
Tek ayak üzerine dikil bakayım.
Tek ayak üstünde diki canım. Bakayım.
Ayağını kaldır.
Öğretmenim siz rahat olun ben onu inceliyorum. Tamam mı?
Sakın ayağını indirmiyorsun.
Siz şu ine, ineğe bakın öğretmenim ne yapıyor.
İnekten mi var sınıfı?
Bir şey yapmıyorum hocam.
Su içiyor.
Ya benden izin almak bu kadar zor bir şey değil.
İzin vermeyeceksin biliyor musun o yüzden işte.
Yo belki vereceğim bir kere bile.
Öğretmenim yamuluyor. Öğretmenim düşecek şimdi. Öğretmenim düşüyor.
Göklerde kartal
Öğretmenim.
Düşme.
gibiydim. Düşmüyor düşmüyor.
Sen şu telefonu
Ah
Ben de durayım bari.
ver bakayım.
yamuluyor. Ah yamuluyor.
Olmaz.
Bu en, en kolayı bu.
Şunu it. Şunu it de düşsün ceza alsın.
Hocam.
Öğretmenim düştü. Öğretmenim. Öğretmenim düştü.
Çabuk kaldır ayağı.
İki ayak bastı öğretmenim.
Şuna bir şey söyleyeyim telefonu vermiyor.
Telefonu ver yoksa disipline gidersin.
Bu dönem bitene kadar bu öğretmen
Ah.
Bekliyorum.
kafayı yer burada.
Açacağım.
Bekliyorum.
Kesin kesin bırakır gider bu okulu ben biliyorum.
Öğretmenim.
Ay ne dedi?
Anam her, anam her kafadan bir ses çıkıyor.
Ya.
Öğretmenim deprem oldu sandım bir an. Nasıl bir hapşuruktu?
Ben de valla.
Hocam.
Öğretmenim oturuyor.
Hocam. Ya hapşırırken altına yaptım galiba.
Ya tuvalete.
Zili çaldır zili de bitsin gidelim.
Döndürü döndürü. Zil çaldı.
Dındırı dındırı. Dındırı dındırı.
Git git git.
Kalk. Ay kalkamaz orada.
O kalkamıyor öğretmenim.
Niye?
Bir, bir şey diyebilir miyim
Öğretmenim altına yapmış ne yapacağız?
Beni hiç alakadar etmiyor.
öğret
Ne yapıyorsa yapsın altını
Öğretmen.
Yedek,
etmeseydi.
Öğretmenim bir şey diyebilir miyim?
yedek kıyafeti var mı ki acaba?
Ya bir sus bir kere de ben konuşayım ya.
Yo.
Sustu.
Konuş.
Bir insan yerinden kalkamıyorsa uzun zamandır kesin altına pislemiştir. O yüzden buralar kokmaya başlayacak gidelim biz öğretmenim.
Bence de bu altını etti.
Zil çaldı ben gidiyorum. Anasını babasını arayın siz
Hadi ya gerçekten mi?
Ben anasını babasını tanımıyorum.
gelsin onun altını temizlesin.
Öğretmen bak.
Gidiyorum.
Bak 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 okulun havalı kızına bak.
Bir daha da bu okula gelirsen benim adım da Zeynep değil.
Öğretmenim ama canlı dersten gelseydiniz.
Kız ne canlı ders? Canlı derse nasıl geleyim ben?
Öğretmenim canlı ders var mı?
Yok.
Öğretmenim göreceğim
Böyle canlı ders yok.
Yokmuş.
Öğretmenim.
Ne?
Oo can ders var mı?
Bakayım mı bu altınmış?
Yok.
Evet çocuklar bir videonun daha sonuna geldik.
Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
Bir sonraki videoda görüşmek
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bay bay.
Bye bye.